Kripto Para Dünyası'ndan hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermeden yapmış olduğumuz matematiksel çalışmalara sizlerle birlikte devam edeceğiz. Arkadaşlar BTC'de dün de sizlere net bir şekilde belirttiğim gibi 47.250 bölgesinin çok önemli olduğundan bahsetmiştim. Alan üzerinde kaldığı sürece altcoin'lerde hareketliliklerin devam edebileceğinden, hatta daha sert yükselişlerin gelebileceğinden bahsettik. Tabi burada önemli olan doğru coin'i seçebilmek. Bu önemli olan detaylardan birisi. İkincisi, daha önce sizlere belirtmiş olduğum ABCD formasyonu gereği ilk beklemiş olduğum bölgenin 50.555 bölgesi olduğundan bahsettim ki şu an için buna ramak kalmış durumda ve BTC 50 psikolojik bölgesine çok yaklaştı ve burayı deneyecektir diye düşünüyorum. Bu bölgeleri denedikten sonra çok ama çok dikkatli olmakta fayda var. Bu bir. Buna önem göstermek gerekiyor. Bunun dışında dün sizlere paylaşmış olduğum, özellikle çok teşekkür mesajı gelmiş olan Alice'i tekrardan sizlere göstermek istiyorum. Dün arkadaşlar Alice sizlerle paylaşırken önümüzdeki dönemlerde yakından takip edeceğimiz coinlerden birisi olabileceğinden bahsetmiştim. Ve başlıkta da Alice ve EPS'ye dikkat edelim diye bir başlıkta paylaşmıştım ben bunu. Ve burada özellikle görmüş olduğunuz gibi bayrak flama, özellikle büyük bir üçgen kırılımının oluşabileceğinden söz ettik. Gerçekten çok sert bir kırılım geldi arkadaşlar. Dün size yapmış olduğum paylaşımdan beri yapmış olduğu hareket %43'lük devasa ve mükemmel bir hareketlilik. Gerçekten çok güzeldi. Hatta o bölgeleri hiç böyle 4 saatte bile retest yapmadan çok sert bir şekilde gitti arkadaşlar. Ve Alice'de de %42'lik nokta, yani 99 neredeyse %43'lük bir hareket sadece 24 saat içinde geldi. Bunu çok iyi değerlendiren arkadaşlar olmuş. Gerçekten çok teşekkür mesajı aldım. Ben de hepinize buradan teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. Hatta kırılım geldikten sonra daha önemli takip edecek bir coin'di ama gerçekten çok sert bir hareket geldi. Ve dün yapmış olduğum paylaşımdan sonra da hareketini devam etti. Arkadaşlar ben Rune içinde özellikle bakın hemen şurada daha önce de Rune'a ve Theta'ya dikkat edin diye bakın şurada 3 gün önce bir video paylaştım. 4 saatlik bazda da bir kırılım ama günlükte önemli beklenilmesi gereken bir bölge olduğundan bahsetmiştim sizlere. Bu bölgeyi dün itibariyle kırmıştı. Kırdıktan sonra retest yaptı ve gerçekten mükemmel bir hareketlilik geldi. Onun dışında arkadaşlar bakın Near vardı. Gerçekten çok önemli bir hareketlilik açısından değerlendirdiğimiz zaman mükemmel bir kırılım vardı. Ve kırılımdan sonra %20'lik 7'lik bir hareket. Evet arkadaşlar bakın burada katıl butonundaki arkadaşlarla da hafta sonu piyasası diye bakın Ağustos 20'de paylaşmış olduğum bir coin. Ve özellikle de gece saatlerinde paylaştım. Yani gece 2'de paylaştım. Çünkü gerçekten mükemmel kırılım ve retest vardı. Çift retest gerçekleştirdi ve akabinde gerçekten harika ötesi bir hareketlilik geldi. Bakın CRV özellikle dün takip etmiş olduğumuz coinlerden birisiydi.
Bir konsolidasyon süreci yakalamış ve indikatör buradan gerçekten güzel bir hareket vermişti. Yükselen trendle yatay direnç arasında bir sıkışıklık vardı. Kırmızı bölge hedef bölgesiydi ve %19'luk mükemmel bir hareketlilik onda da geldi. Bakın daha hareketine başlamadan günlükte tekrardan hatırlattım bir coin'de. Ondan önce %38'lik bir hareket yakalamıştık. Ve akabinde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar gelmiş olduğumuz hareketlilik yaklaşık %62. Bu gerçekten bir gün içerisinde gelmiş en güzel hareketliliklerden birisi. Bu açıdan değerlendirdiğimiz zaman arkadaşlar doğru yerde ve doğru zamanda olmak her zaman bizler için önemlidir ve önemli olmaya da devam edecektir. Bakın şimdi buradan böyle baktığımız zaman çizgisel olarak benim için bir kırılım değil ama önemli bir alanda. Yani bu görmüş olduğumuz iğneli bölgeleri es geçerek yapmış olduğum bir çalışmaydı ve mavi bölge benim için çok ama çok önemliydi. Aynı zamanda kullandığım indikatör açısından çok önemli bir bölgeydi. Çift retest üzerinde kalmayı başarabildi ve akabinde görmüş olduğunuz gibi sadece bir gün içerisinde %27.86 ki vadeli işlemlerde işlem gören bir coin'dir ve gerçekten mükemmel ötesi bir hareket olduğunu tekrardan sizlere belirtmek istiyorum. Şimdi BTC'ye geçeceğim. BTC'ye geçerken de bakın Atom da arkadaşlar benim YouTube'da özellikle BTC Türk ve Paribu'daki arkadaşlar için yakinen takip ettiğimiz EOS ve Noe ile paylaşmış olduğum, size de paylaştığım bir coin'di. 17.4 bölgesi turuncu bölgeydi. Kırılımı önemliydi ve kırdıktan sonra görmüş olduğunuz gibi %34'e varan bir hareketlilik geldi ki bu hareketlilik gerçekten mükemmeldi. Ve bazı coinlerde hala hareketlilikler devam ediyor. Devam etmeye de devam edecektir. Burada önemli olan doğru coin'le doğru zamanda bulunabilmek. Şimdi BTC'yi detaylı bir şekilde inceleyip coin'leri tekrar sizler için geri döneceğim arkadaşlar. Şimdi BTC'de söylemiş olduğum gibi 50.555 bölgesi bizim için önemli bir alan. Burası gerçekten iyi değerlendirilmesi gerekiyor. Ve bunun dışında arkadaşlar bakın şimdi Renko Bar'a geçeceğim. Özellikle burada traditional bazda sizlere bir paylaşım yapmak istiyorum. Burada haftalık baza geldiğimiz zaman arkadaşlar bakın burada göstermek istediğim bazı detaylar söz konusu aslında. Haftalık bazda özellikle yani Renko baz tekrar belirtmek gerekirse Türkiye'de çok fazla kullanılmıyor. Nedenini bilmiyorum gerçekten. Çünkü bugüne kadar yapmış olduğum incelemeler neticesinde en azından bu kanıya vardım belirtmek istiyorum. Tabii ki kullanan bir sürü arkadaş vardır ama benim çok fazla görmediğim bir olay. Tabii ki bu ATR bazında da traditional bazda da kullanabileceğiniz bir şey. ATR bazında incelediğiniz zaman arkadaşlar zamandan bağımsız olarak çalışır. Sadece fiyat odaklıdır ve gerçekten çok temiz çalışan bir grafiktir aslında ve önemlidir. Çok daha kısa zaman aralıklarında da incelendiği zaman gerçekten önemli bir kez daha belli eden ve benim en azından grafiksel anlamda takip etmiş olduğum bir olay. Burada şimdi Renko bazlı arkadaşlar sizlere paylaşım yaparken bakın bütün çizgisel grafikleri bir tarafa kaldırdığım zaman kendi kullanmış olduğum destek ve dirençler açısından değerlendirdiğim zaman bakın şurada daha önce de 46.500 bölgesi gerçekten önemli bir direnç. Akabinde sizlere belirtmiş olduğum 50.589 bölgesi, yani normalde biz şurada görmüş olduğumuz mum grafiklerinde görmüş olduğumuz olayı Renko bazda kullanmış olduğum indikatör buralara direnç açmış. Yani şu görmüş olduğumuz destek ve dirençler normalde mum grafiklerde görmemiş olduğum destek ve dirençler. Bunu tekrardan belirtmek istiyorum. Ve haftalık bazda incelediğim zaman ana karakteristik bölgede biraz daha net görebildiğim bir durum. Bunu belirtmek istiyorum. Tabii ki bu kesinlikle ifade eden şeyler değil ama önemlidir benim için en azından belirttiğim zaman. Çünkü burada hem kullanmış olduğum indikatör açısından da indikatör kırıldığı zaman, yani yatay destek ve direnç olarak, onun dışında bakın kırmızı çizgiyle beraber Renko bazlarının çok temiz bir şekilde çalıştığını en azından birlikte burada biraz daha net görebiliyoruz. Şimdi burada tekrar belirtmek gerekirse şurada 50.486 yani 50.500 bölgesinin benim için ABCD formasyonunda nasıl önemliyse Renko bazı geldiğim zaman haftalık bazda da bu bölgeyi teyit ediyorum. Onun dışında bakın şu görmüş olduğumuz alanlarda 56.783 ki bakın günlük bazda geldim, bu görmüş olduğunuz bölgelere geldiğim zaman benim diğer, yani bu bölge geçirirse 58.700 bölgesi olarak belirlemiş olduğum bölgelere çok yakın bölgeler. Şimdi tekrar Renko baza geçip haftalık bazda size bir şey daha göstermek istiyorum. Şimdi biz normal çizgi grafiklerinde düşen trendlerin hepsini kırmıştık arkadaşlar. Ama Renko bazlı baktığımız zaman bakın şuradan düşen bir trend, ama bu traditional bazda kendime göre belirlemiş olduğum bir şey. Yani sizler Renko bazı açtığınız zaman bununla karşı karşıya gelmeyebilirsiniz. Yani bu görmüş olduğunuz grafik fiyat aralıklarında kendinizin de inceleyebileceği bir sisteme çevirebilirsiniz. Burada düşen trend açısından da değerlendirdiğim zaman arkadaşlar bakın 53.111 bölgesinin bizim için kilit bir bölge olduğunu görebiliyorum. Ve bu bölgeye özellikle yükselişlerden sonra çok ama çok dikkat etmemiz gerektiğini burada tekrardan görebiliriz. Şimdi tekrardan mum grafiklerine gelmek istiyorum arkadaşlar bu açıdan değerlendirdiğim zaman. Ve burada yatay direnç bölgemiz 47.257 bölgesi, 250 bölgesi kırıldıktan sonra görmüş olduğunuz gibi belli hareketler sonucunda özellikle arkadaşlar 50.555 bölgesine doğru bir hareketliliğin yaşandığını görüyoruz. 50.000 bölgesi test edilmedi. Ama test edilmeye çok yakın. Büyük bir ihtimalle test edilecektir. Psikolojik açıdan önemli bir bölgedir. Daha önce belirtmem gerekirse bakın. Daha önce fiyat dönüş bölgesi olarak, ondan sonra kırılımdan sonra çöküş bölgesi olarak özellikle de 47.000 bölgelerine doğru gelirken bakın buradaki ilk çöküş buradan başladıktan sonra 47.000 bölgesi, 47.000 bölgesi kırılıp retest edildikten sonra çok daha büyük bir çöküş geldi. Bu da bizlere bu bölgelerin çok ama çok önemli olduğunu gösteriyor. Yani bu bölgelerde dikkat etmemiz gerekiyor. Bu bölgelerden sonra özellikle altcoin'lerde hareketlilikleri takip ediyorsanız stopsuz asla işlem açmamamız gerektiğini bizlere gösteriyor. Hafta sonu piyasası içerisinde olduğumuz için ekstra dikkatli olmamız gerektiğini bize gösteriyor. Çünkü BTC 4 haftadır arkadaşlar kesintisiz bir şekilde yükseliyor. Benim için haftalık bazda Fibonacci ortalamasının kırılması çok ama çok önemli. Bunun da 47.250 bölgesinden geçtiğini söylemiştim. Bu bölge kırıldıktan sonra bölgelere doğru retest gelebilir. Hatta 46.500'lere 46.400'lere kadar yapılabilecek özellikle haftalık bazda kırılımdan sonra ki geri çekilmeler benim için gayet normal olarak kabul edilebilecek geri çekilmeler olduğunu belirtmek istiyorum öncelikle buradan. Ve haftalık bazda özellikle yarın gerçekten bu işin, yani daha önce de belirtmiştim haftalık bazda dananın kuyruğu kopacak diye geçen hafta belirtmiştim. Ama bu hafta büyük bir ihtimalle bu hareketi biraz daha net görebilme şansına sahip olabileceğiz diye düşünüyorum ve kademeli bir şekilde önemli olan piyasadan korkmadan, Beklentileriniz doğrultusunda tekniksel açıdan ya da kendinize göre nasıl bir yatırım stratejisi belirlediyseniz bu stratejiler doğrultusunda yatırım yaparken kesinlikle kademenin, kesinlikle bütün sermayenizle işlemin içine girmemeyi ve kesinlikle arkadaşlar stoplu bir şekilde kademeli stop şeklinde ilerlemenin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha göreceğiz önümüzdeki dönemlerde ve bunlara uymanın bu işte bir sigorta olduğunu da bilmenin en büyük öneminden birini önümüzdeki günlerde tekrar görebilme ihtimaline sahip olabiliriz. Bu yüzden çok dikkatli olmakta fayda var. 47.250 bölgesi üzerinde kaldığımız sürece bir problem söz konusu değil. Daha önce belirttiğim gibi Renko bazda da arkadaşlar belirtmiş olduğum bölgelere doğru hareketlilik gelirken söylemiş olduğum bölgelere dikkat etmekte büyük fayda olduğunu düşünüyorum. Ben şu an için bir problem söz konusu değil. Tabii ki bu benim açımdan böyle. Benim için şu an için 47.000 bölgesi altı kapanışlar. Hatta şöyle 4 saatlikte bile denendiği zaman şurada indikatörün bana vermiş olduğu bölge 46.700 bölgesi arkadaşlar. 46.700 bölgesi altında bağımsız kapanışlar stop bölgesi olarak benim için kısa vadede değerlendirilebilecek bölgelerden birisi. Diğer kısa vade kesinlikle değerlendirmem gereken bölgelerden birisi de 43.300 bölgesi arkadaşlar. 43.000 psikolojik açıdan daha önemlidir. Eğer o bölgelerde kırılırsa akabinde diğer aşağı yönlü hareketlerin devam edebilme ihtimali söz konusu olabilir. Bu yüzden yapacağınız bütün işlemlerde stopsuz asla işlem açmamanın önemini tekrardan öğrenmek gerekiyor. Şimdi buradan Atom'a tekrardan gelmek istiyorum. Atom son dönemde harika hareketler gerçekleştirebilen coinlerden birisiydi. Ve şurada görmüş olduğunuz gibi yavaş yavaş ince ince şeklinde bir hareketlilik söz konusu. Günlükte önemli bir direnç kırılmıştı benim için. Hem Fibonacci ortalaması hem yatay direnç bölgesi kırıldı. Akabinde hareketlilik devam etti. Şu an için arkadaşlar bakın tekrardan şu görmüş olduğumuz bölgeleri, yani yatay destek ve direnç açısından belirlemiş olduğum bölgeleri ben ikiye bölüyorum. Bakın şurada da hemen şu görmüş olduğumuz bölgeyi ikiye bölebilirim. Evet. Ve buradan 4 saatliğe geldiğimiz zaman yatay destek ve dirençler açısından baktığımız zaman arkadaşlar buradaki görmüş olduğumuz hareketliğin siyah çizgiyi görmemişim, özür dilerim, fiyat üzerindeymiş. Burada 22.91 bölgesinin ana bir direnç olduğunu görüyoruz burada. Bu bölgeye dikkat etmek gerekiyor, önemlidir. Bu bölge üzerindeki hareketlilikler eğer gelirse arkadaşlar akabinde diğer bölgelere doğru takipte bulunabilirsiniz. Şu anda 4 saatliklere baktığımız zaman arkadaşlar şu görmüş olduğumuz bölgeler ara direnç olarak özellikle kısa zaman aralıklarında takip eden arkadaşlar için varsa faydalı olabilirse, istiyorlarsa takipte bulunabilirler. Tabii ki sizler yatırımlarınıza sadece sizler karar verebilirsiniz arkadaşlar. Bu açıdan da bunu tekrardan belirtmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Onun dışında arkadaşlar birçok coin'de gerçekten güzel hareketlilikler söz konusuydu. Ben tekrardan buradan sizlere bazı coin'leri paylaşacağım. Şimdi GRT'ye tekrar gelmek istiyorum. GRT orta uzun vade benim için önemli olan bir coin olduğunu daha önce bahsetmiştim sizlere. Kırmızı alan kırılımı çok ama çok önemliydi.
Bu bölgeye dikkat etmek gerektiğini her zaman söylemiştim. Zaten bu bölgelerden sonra yapmış olduğum incelemelerden sonra arkadaşlar %45'lik bir hareketlilik çok kısa bir süre içerisinde geldi ve gerçekten güzeldi. Şu anda bir psikolojik bölgesinde takılmış durumda. Yani bu yüzden bu bölgeye dikkat etmek gerekiyor. Eğer alan 1.05 olarak belirlemişim ben bu alanı. Üzerinde yenilemeler gelse bile kapanış gelmemiş. Bu alana dikkat etmekte fayda var. Eğer kırılım gelirse tekrardan takip edilebilecek bölgeler arasında olabilir. Bunun dışında arkadaşlar bakın OMG'ye gelelim. OMG daha önce de 2 gün önce sizlere paylaşmıştım yanılmıyorsam. Yani buradaki alan açısından değerlendirdiğim zaman yeşil alanın geçilmesinin çok önemli olduğundan bahsetmiştim. Ve akabinde çok sert bir mumla kırılım geldi. Turuncu alan benim için önemliydi. Günlükte kırdı, retest etti. Hareketine başladı ama bugün özellikle dominanstaki var olan bir miktar yükseliş bazı altcoin'lerde özellikle hareketlilikleri sebep olurken bazı altcoin'lerde hala ezilmeleri beraberinde getiriyor. Bu açıdan da dikkatli takip etmek önemli. Şimdi gelelim Algo'ya. Algo'yu ben 4 gündür sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Her defasında belirtiyorum. Ve Algo'da arkadaşlar bakın %36'lara, %33'lere varan bir hareketlilik geldi ki bu gerçekten güzeldi. 0.92 bölgesi ardından bir bölgesi psikolojik açısından çok önemli olduğundan bahsetmiştim. Ve şu an için daha önce yüksek derecede satıcılarla karşılaşmış olduğu bölgeyi boşaltmaya çalışıyor arkadaşlar. Yani satıcılardan çok bu bölgeyi alıcılara çevirmeye çalışıyor. 1.13 bölgesi benim için önemli bir direnç bölgesiydi. Günlükte kırdı. Günlükte daha önce açılan direnç bölgesi kırılamamıştı. Aşağısına geldi. Tekrar bir direnç açtım. Yani bu da coin'de bir istek olduğunun göstergesidir benim için. Ama bu yükseleceği anlamını taşımaz arkadaşlar. Bakın tekrardan belirtiyorum bunu. Çünkü önemlidir. Körü körüne hiçbir coin'e bağlanılmaz. Bunları asla unutmamak gerekiyor. Şu an için tekrardan gelgitler yaşamış olsa bile 1.13 bölgesi üzerinde kalmayı başarabilirse akabinde tekrardan ve BTC izin verirse yukarı yönlü hamlelerine devam edebilme ihtimaline sahip coinlerden birisi bu açıdan ve günlükte de benim için şu an için stop bölgesi arkadaşlar 1.07 bölgesi. Bu bölge altında bağımsız kapanışlar stop bölgesi olarak değerlendirilebilecek bölgeler arasında yer alıyor şu an için. RS'i de günlerdir takip etmiş olduğum bir coin. Bunu tekrardan sizlere belirttim ve kırmızı alanın öneminden bahsetmiştim. Kırılım retest ve şu anda 4.56 yatay direnç bölgesi vardı mavi. Burayı da kırdı. Şu anda burayı da retest ediyor. Yani yavaş yavaş gidiyor ama temkinli ilerliyor şu an için. Özellikle şu görmüş olduğumuz yeşil alandan sonra paylaşmıştım. %24'lük hareket bence gayet mükemmel bir harekettir kısa süre içerisinde. Bu bölgelerde çok oyalansa bile hareketine devam etti ve kesinlikle stop olmadan ilerledi. Bu da en önemli olan özelliklerden birisi. Şu an için kırmızı alan altında bir kapanış gelmezse akabinde takip edilebilecek coinler arasında duruyor. Şimdi Near'e tekrardan gelelim. Gerçekten hala yükselişine devam ediyor ve gerçekten hafta sonu için takip edilecek önemli bir coin olarak belirlemiştim ve şu an için sadece bir günde %30'luk bir harekete vardı ki bu gerçekten harika arkadaşlar. Bu açıdan baktığımız zaman.
Burada tekrar belirtiyorum. Doğru yerde, doğru zamanda ve doğru destek ve dirençlerin takip edilmesi önemlidir. Çünkü bakın şurada 3.16 bölgesi gerçekten mükemmel bir şekilde çalışmış. Kırılmış, retest altında kapanış gelmemiş, yukarı yönlü hareket gelmiş. Ana direnç mükemmel bir şekilde çalıştı. Tekrar retest yaptı. Akabinde tekrar hareket günlükte. Görmüş olduğumuz indikatör bölgesi mükemmel çalıştı. Yani sadece indikatör bölgesinden bir inceleme yaparsak arkadaşlar, yine biz zaten katıl butonundaki arkadaşlarla daha önce de şu görmüş olduğumuz alanlarda bir miktar takip bulmuştuk. %142'lik bir harekettir ki bu gerçekten mükemmel ötesi bir hareket olduğunu tekrardan belirtmek gerekiyor. Ve bu açıdan da değerlendirdiğimiz zaman arkadaşlar günlükte gerçekten iyi bir hareketin geldiğini görüyoruz. Bu da tekrardan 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 söylüyorum. Tekniksel analizin önemini bizlere gösterir. Teknik analiz olmadan ben kendi adıma bu piyasada asla işlem açmam. Tabii ki haber akışlarıyla işlem açan arkadaşlar vardır. Bunu daha önce de sizlere belirttim. Bu gayet doğaldır ama benim için tekniksel analiz bu işin lokomotifidir ve ben de bu lokomotifi takip etmeye devam edeceğim. En azından bugüne kadar zararını görmedim diyebilirim. Bugünlük sizlere anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Sizlere faydalı olduğunu düşünüyorsanız videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olabilmek için mutlaka abone olup zil butonunu açmanız gerekiyor. Daha fazla altcoin, bitcoin tekniksel verilerinden faydalanmak istiyorsanız katıl butonundan bana destek verip kesinlikle bir yatırım tavsiyesi niteliği taşımadan sizler de bunlardan faydalanabilirsiniz. Hepinizi çok seviyor, saygılar sunuyorum.